Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Osram R G B L E D ampule bir bakacağız. Yani ben bir incelemesini yapacağım. Zaten çok satan bir ampul. Çok kişi de biliyordur. Ben de bir incelemesini çekip sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, arkasında gördüğünüz gibi işte renklerini ve ayarlamaları, işte kumandadaki ayarları falan. Burada da enerji tüketimi A plus olarak gösteriyor. Şurada hemen bir kumandası var zaten. Dilerseniz kutudan bir çıkartıp lambaya yakından bir bakalım. Evet, ampulü çıkarttık. Şöyle dursun. Ee, kutuda şuradaki bilgileri de şöyle göstereyim bir size. Şuradan bakarsınız siz. Evet, şöyle geçelim. Şu kumandası. Bu kumandada tabi pili aktif etmemiz gerekiyor. Şurada bir jelatini var. Şöyle çektiğimizde aktif oluyor. E, bu ampul ambiyans aydınlatma gibi kullanabilirsiniz. E, kendi ışığı gün ışığı diye geçiyor, yani sarı. Aydınlatması yüksek ama diğer R G B olanlar, yani renkli olanlar biraz daha kısık diyeyim. Şuradaki bilgileri de şöyle sizlere göstereyim. Daha sonra duyumuza takıp bir ampulü test edelim. Ben göstermek amaçlı şöyle bir prizli doy aldım. Daha rahat görün diye. Şöyle şunu hemen takalım. Şu an evet açıkmış bu arada. Şu kumandadan off tuşuna basarak kapatabiliyoruz. Şu an arkadaşlar en parlakta şu şekil arttırabiliyoruz. Şu şekil azaltabiliyoruz. Bu ana rengi, yani gün ışığı olan renk. Bu yani odanız fazla büyük değilse güzel aydınlatıyor açıkçası. E ama büyükse yetmeyebilir. Ana aydınlatması bu şekilde. Şuradan hemen bir kırmızıya bir geçiş yapalım. Aynı şekilde buradan da arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu şu an kırmızı ama kamerada tabi kırmızı olarak pek görünmüyor. Şöyle netlemeye çalışayım. Aynen böyle arttırıyorum. Bunda da bu şekilde görünüyor. Hemen bir diğerine geçelim. Bu da aynı şekilde böyle arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Bu da aynı şekilde böyle yanmakta. Yani netleyebildiğim kadar netlemeye çalışıyorum. Rahat görün diye. Bunlar ana renklerimiz ve eskisi de, yani ana rengimize de şuraya basarak geçiş yapabiliyoruz.
Tekrar buraya dönelim bir. İşte burada da ayarlanmış renkler var. Buradan da bu şekilde ay-, rengi ayarlayabilmektesiniz. Şu an yine bir tarama var. Tarama oluyor. Tabi led olduğundan buradan renkleri ben size şöyle bir göstereyim. Arttırdığımda da bu mor. Tabi arttırmayayım pek çünkü arttırınca siz beyaz gibi görüyorsunuz. Kısıkta daha net belli oluyor rengi. Hemen şuna geçelim. Bu da turuncu galiba. Şuna geçelim. Pembeye geçelim. Şuna bir geçelim. Evet, bu da güzel bir renkmiş bu arada. Şöyle daha güzel aslında. Evet, böyle güzel görünüyor. Tarama da olmuyor. Kıstığımızda böyle görünüyor. Hemen şu renge bir geçelim. Bu da bu şekilde. Şöyle dursun bir. Şurada aynı bir renk geçtik. Evet, renkler böyle arkadaşlar. Şöyle dursun. Renklerimiz böyle. E, tabi böyle bitmiyor. Modları var ampulümüzün. Hemen şöyle flash'a bastığımızda görüyorsunuz, bilmiyorum tam belli oluyor mu? Geçiş yapıyor renklere. Şöyle daha iyi belli olacak. Evet, şu an geçiş yapıyor. Şöyle böyle bakalım. Evet, renk geçişlerinden şöyle bir bakalım. Renk geçişleri böyleydi. Hemen diğer alttaki strobe moduna bir bakalım. Bu da hızlı hızlı yanıp sönme arkadaşlar. Burada aynı şekilde renkleri sıra sıra hızlı bir şekilde flaşör gibi yakıp söndürüyor. Bunu da gördük. Hemen altta ve açıkçası benim en çok beğendiğim smoothie, yani yumuşak geçiş. Tabi bunu kamerada nasıl göreceksiniz ama böyle yani çok güzel bir geçişi var arkadaşlar.
Şöyle her rengi böyle slide gibi böyle yumuşacık geçiyor. Ee, şunu söyleyeyim. Bu modda e, ampulü kısıp veya arttıramıyorsunuz bakın. Burada işlemiyor. Onu da söyleyeyim. Geçişler bu şekilde. Tabi tam renkler net belli olmuyor. Benim gördüğüm kadarıyla, ama idare edin. Bunu zaten bir de karanlıkta da çekeceğim. Şimdilik böyle bakın. Smoothie modu da böyleydi arkadaşlar. Hemen altında ise mod var. Bu şu arkadaşlar, mesela bastığımda şu an görüyorsunuz renkler değişiyor. Mesela bir renge gelelim. Bunu seçelim. Ee, bunu seçtik diyelim. Şuradan kapattığımızda tekrar açtığımızda aynı renk yanacak. Gördüğünüz gibi. Tekrar kapatayım. Bir daha açtığımda hangi renkte bıraktıysam o renkte yanıyor. Bunu tabi şöyle istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. O konuda özgürsünüz. Aynı şekilde bir daha deneyeyim. Şu an mor. Şöyle taranmaması için şöyle yapayım. Evet. Şuradan kapatalım. Açtığımda da aynen bıraktığım renkte yanıyor. Ve ana rengine de şuradan çok geliyor. Gördüğünüz gibi çok parlak. Yani kendi gözümle bakınca bayağı parlak. Yani aydınlatması çok güçlü renklere göre. Bunu zaten alınca görürsünüz. Bak arttırıyorum bayağı bir. Şu an en parlakta. Ve şu anda en kısıkta da bu şekilde görünüyor. Ee, arkadaşlar ampul böyle. Tavsiye ederim. Zaten ucuz. Alın. E, aydınlatma için de alabilirsiniz. Ya da ambiyans oluşturmak için de alabilirsiniz. Şık bir görünüş katıyor açıkçası ortamınıza. Ben tavsiye ederim. Ee, video bu kadardı. Ampulle ilgili sorularınız olursa yanıtlamaya çalışırım. Ayrıca diğer videolarda izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.